Merhaba arkadaşlar. Bugün Fraps ayarlarını göstereceğim size. Fraps'a basıyorsunuz. Eğer benim kullandığım versiyon, yani üç nokta dört nokta yediyi kullanıyorsanız beni izleyiniz ama kullanmıyorsanız izlemeyin aga. Çünkü farklı hepsi. Her neyse. Şu şekilde monitörü kaydetmek istiyorsanız şu şekil yapıyorsunuz. Şu ikisini basıyorsunuz. Şu zaten hep böyle burada kalıyor. Bunun bir sıkıntı yok. Burası bu şekil. Şimdi F P S ayarlarına gelelim. F P S ayarlarında da aynen şu şekil yapıyorsunuz. Şuradan bakın, durdurun, YouTube'dan bakın aga. Sağa tıklayın, sağa geçiyor F P S. Sola tıklayın, sola geçiyor. Sağa öyle işte. Ben göstermek istemiyorum diyorsanız da göstermeyin. Şuna basınca da görünmüyor. Her neyse, bunları da geçelim. Bunlar önemli değil. Movies en önemli yer burası. Oyun mu oynayacağınız aga? Minecraft ya da Left dört ya da Counter bilmem ne bilmem ne oynayacağınız. Oyun oynayacaksanız elliye getiriyorsunuz bunu. elliye getiriyorsunuz. Eğer benim gibi böyle Fraps'ın ayarlarını gösterecekseniz otuza ge- geçiyorsunuz. Şunu full yapacaksınız. Ondan sonra şu num artıyı bir tuşa basarsanız, yani bu başlatma tuşudur videoyu. Şu şekilde ben artıyı aldım, başlatma tuşunu. Şunlar şu şekil, kendi sesinizin kaydetmesini istiyorsanız şuna basıyorsunuz. Kendi sesiniz kaydediliyor buna basınca. Screenshot P N G olacak. Bu da fotoğraf çekmek. Bunu sallayın. Bu fotoğraf önemli değil. dokuz yüz doksan dokuz alırsanız en uzun çeker. Herkese iyi seyirler, iyi oyunlar arkadaşlar. Haydi görüşürüz.